Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tanrı, insan, evren ilişkisi bağlamında Allah insanı nasıl korur sorusunu müzakere etmek istiyorum. Ee, bu soru önemli çünkü insan e, inanması sebebiyle Allah Teala'nın kendisini koruyacağını düşünüyor. Fakat bu korumadan anladığımız şey ne? Bunu bir önce analiz etmemiz lazım. Korumadan bizi diğer varlıklardan ayırmasını, ayrıcalıklı tutmasını ve diğerlerine karşı üstün gelmesini istiyorsak eğer, bunun manası ne? Bunu bir tartışmamız lazım. Çünkü eğer biz diğerlerinden ayrıcalıklı olacaksak eğer, yeryüzündeki kurallara, kaidelere dikkat etmeyeceksek eğer, o zaman Tanrı tasavvurumuzun da yanlış bir yola evrildiğini düşünebiliriz. Çünkü Allah Teala kendisi e, adil olduğunu, herkese hak ettiğini vereceğini, insan için çalışmasından başka bir şey olmadığını, hiç bilenle bilmeyen bir olur mu şeklinde bilmeyenlerin bu noktada kendilerini bilmeleri gerektiğini sürekli olarak bize vurgular. Yani Kur'ani Tanrı tasavvuru, İslami Tanrı tasavvuru bizi doğru olana, hakikat olana, gerçek olana yönlendirir. Ama toplumsal yaşamda gördüğümüz Tanrı tasavvuru bizi güçlü olmaya, kudretli olmaya, üstün olmaya sevk eder. Şimdi bu kavramlar çok önemli. Mesela Kur'an'da da üstünler müminlerdir denirken buradaki üstünlük kuvvet bakımından, güç bakımından, kudret bakımından bir üstünlük olmayıp manen hakikate sahip olma, hak ehli olma ve doğru yolda olma noktasında bir üstünlüktür. Yani Kur'an'daki tasavvurla düşünecek olursak insanın üstün olmasının altında yatan temel unsur doğru, dürüst bir insan olmasıdır arkadaşlar. Şimdi biz de buradan hareketle şuna gelecek olursak Allah insanı nasıl korur diye sorduğumuz zaman da işte Allah insanı doğru olursa korur, dürüst olursa korur, çalışırsa korur. Şimdi ben bunu ta yüksek lisans tezinden itibaren çalışan bir insanım. Allah'ın bilgisi, kader, kaza meselesi. Bunlarla ilgili filozoflarla kelamcılar arasındaki müzakerelerden hareketle bunları analiz ettim. Şimdi burada e, temel problem ne arkadaşlar? Mesela ayeti hep söylüyoruz. Deuni istecib lekum ayetinde dua edin ben size karşılık vereyim denildiği zaman buradaki dua etmenin manasını anlamak gerekiyor. Çünkü dua bizde e, sadece ellerini açıp beklemek şeklinde anlaşılmış. Halbuki duanın mahiyetine insanın yapması gereken vazifeleri yerine getirmesi arkadaşlar. Onun için de insanlar gerçekliklere karşı tavır alırsa, hakikati idrak etmezse, adaletli bir tutum içerisinde davranmazsa, kendisine, etrafındaki insanlara zulmederse o zaman Allah'ın insanı koruması dediğimiz şey gerçekleşmez. Yani bu Allah'ın insanı koruması dediğimiz zaman anlamamız gereken kurallara, kaidelere ve onun ortaya koyduğu ilkelere tabi olduğumuz zaman o da nedir? E, yeryüzünün ahlaklı ve adaletli ve iyilik merkezli bir şekilde e, anlaşılması ve yorumlanması, o zaman bizi Allah Teala korur. Şimdi bu koruma da mutlak anlamda her şeyin istediğimiz şekilde gerçekleşmesi manasında mı? İşte değil. Çünkü hepimiz bugün görüyorsunuz ortamda koronadır, birçok unsurdur. Hepsini gözlemliyoruz. Bu nedenle de bizlerin bu noktalarda hassas olması, dikkatli davranması ve hayata dair bütüncül bir çerçevede e, bakış açısı geliştirmesi ve bu bakış açısını da hak, hakikat ve hukuk merkezli ortaya koyması gerekiyor. Eğer bunu sağlayamazsa o zaman e, ayetleri dediğimiz şekilde bütüncül bir şekilde yorumlayamazsa biz bunları çözümlemede ne yaparız? Doğru bir tutum sergilemeyiz. Bu durumda da işte Allah'ın koruması ya da Allah'ın gazabı. Yani çünkü Allah'ın gazabını da bizim insanlarımız kendine göre kullanıyor. Yani kendisinden olmayan herkesin başına bir şey geldiği zaman Allah'ın gazabı oluyor. E kendisinin başına bu gelirse bir imtihan oluyor. Halbuki Allah Teala insanlara bu noktada ayrımcılık yapmaz. Yeryüzünün kuralları neyse o kurallara göre hayatımızı şekillendirir. İşte biz bu yeryüzündeki kurallara uyarsak, yeryüzündeki kurallara uygun davranırsak o zaman e, Allah da bizi korur. Eğer yeryüzündeki kurallara uymazsak ve bunlara mugayir davranırsak o zaman Allah da bizi korumaz ve bu noktada da dediğimiz gibi yeryüzü e, insanın kendine yakışır bir şekilde davranmasıyla aslında e, güzelleşecek, iyi bir ortama kavuşacak bir mekandır arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.